Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yine değişik bir videoyla karşınızdayım. Geçenlerde biliyorsunuz ki Kenji çıkarana kadar sushi yemiştik. Bayağı bir sevdiniz. 250 bin bine izlenmiş neredeyse. O videoda demiştim ki 15.000 like gelirse Moe çıkartana kadar peynir yiyeceğim. Siz 22.000 like atmışsınız ve ben de hızlı bir şekilde peynirimi aldım. Gördüğünüz gibi kapkalın bir peynir. Aynı bu farelerin yediği, yani çizgi filmlerde gördüğünüz peynirler gibi. Yani kokusu güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Daha denemedim. İnşallah güzeldir. Çünkü bayağı bir yiyeceğim. Tuzlu biliyorsunuz bir de. Birazcık zorlayacak. Bugün Moe çıkartana kadar peynir yiyeceğiz. Böyle yeme videolarının devamı için arkadaşlar sizden bu videoya yine 15.000 like bekliyorum. Eğer 15.000 like gelirse Pearl çıkana kadar kurabiye yiyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Pearl'ün elinde mi ne kurabiye var. Tabi 15.000 like gelirse o Pearl videosu gelecek. Bayağı bir kurabiye yaptıracağım şöyle. Artık çıkana kadar yiyeceğiz. Neyse. Şimdi 81 tane karakterimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu hesapta Moe yok, Juju yok, Sandy yok, Kenji yok. 4 tane karakterimiz yok. Yani bunlardan diğerleri de çıkabilir. Bu diğerlerinden çıkarsa eğer su içebilirim. Ama çıkmazsa su içemem arkadaşlar. Böyle de bir videonun zorluğu var. Brawl Pass'e geliyoruz hızlı bir şekilde. Buradan Plus'ı alacağız. Fakat 20 kat değerli diyor. Biz hızlı bir şekilde Supercell Store'dan Brawl Stars'a geliyoruz. Burada anında %30 ilerliyor. O yüzden buradan alacağız. Ödeyelim. Ödeme işleniyor ve satın alma işlemimiz tamamlandı. Güzel. Hemen oyuna giriyoruz ve Brawl Pass Plus'ımız geldi mi? Gelmedi. Bir çıkalım. Etkinleştir diyelim. Sonra hemen geldi. Etkinleştiriyoruz o zaman. 20 kat değil 30 kat ilerledik. Bayağı bir ileriye gittik. Güzel. Evet, birazcık kastı falan filan. İyi. Şimdi görevlerde de bir şeyler daha yapabiliriz ki ilerlemek için. Ama şimdilik yapmayacağım. Olabildiğince ilerlemeye çalışacağım. O zaman Bismillah başlıyoruz abim. Tamam, buradan mücevherleri aldık. Ve bir tane kredi alınca peynirden de başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakıyorum. Fena değil. Tadı güzel. Beğendim. Evet, Sandy'yi alıyor arkadaşlar. Evet, buradan ilerlemeye devam ediyorum hızlı bir şekilde. Ve yemeğe de devam ediyorum arkadaşlar. Evet, elmaslarımızı aldık. Rozet abi, ağzım sulandı şu an. Gerçekten zorlayıcı bir video olacak. Baksanıza şimdiden ne kadar yedim. Evet, abi yorucu. Yani üst üste peynir yemek biraz yorabiliyor. Ve mücevher olarak devam ediyorum. Bu kredilerle Sandy'yi açmasaydık, Mo'yu açsaydık gerçekten çok güzel olacaktı. Altından devam ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada şunu da duyurusunu geçeyim. Bu ay 60.000 abone aldık Social Blade verilerine göre. Yani gerçekten döndüğümüzden itibaren bayağı bir abone almışız. Yeni 60.000 kişi aramıza katılmış. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yani beni yeni tanıyorsanız hakkında bilmediğiniz çok şey var. İnşallah öğreneceksiniz. Eğer ki hala abone olmadıysanız da siz neyi bekliyorsunuz? Zaten onu bir ayrı bir zamanda konuşmak lazım. Neyse, abone değilseniz abone olun. Çok da sizi kasmayacağım. Hani illa size baskı yapacak değilim. Sonuçta ben baskıyı sevmem. Değil mi arkadaşlar? Yani zorla size abone edecek halimiz yok. Bir gün ansızın kapınıza gelmem. Belki de yani gelebilirim. Evet, Mücevherimizi aldık ve bir tane daha kredi. Ulan sen diye yaşıyoruz ya. Evet, peynir güzelmiş ama. Tam böyle ama şuralar çok kalın abi. Ben bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Ben burada kaç gram? 300 gram peynir var. Belki daha fazla, yarım kilo da olabilir. Rozet aldık. Ya rozetleri oyundan kaldırın ya. Hiçbir işe yaramıyorlar. Benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Evet, star hediyesi. Bakın ilkten çıkıyormuş, bir de video bitiyormuş. Evet Ender hadi. Süper Ender. Tamam, bir şey çıkmadı. Ama kredi en azından çıkarsa gerçekten sevinirim. Elmas, elmas ve de elmas. Güzel. Elmaslarımızı biriktirdik. Ve sonra bir star hediyesi daha. Süper Ender hadi. Ver bir efsanevi. Ya abi be. Yemek zorunda bırakıyorsunuz benim. Evet. Şu an arkadaşlar yaklaşık bir 200 kalori aldım. <laughs> Peynir de tuzluymuş ama çok değil. Çok tuzlu peynirlerden değil. En azından bir karakter çıkarsak su içerim, güzel olur. Yeni sprey ve bir star hediyesi daha alttan açıyorum. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi. Bastım. Madem öyle çıkmadı. Bir su daha. Yalnız kilo alacağım ha. Peynirde protein de var bu arada. İyi protein var. Yağ da bayağı var. Peynir çok yağlıdır. Ama sağlıklı yağ yani. Kredilerden devam ediyorum. Ve sendimiz geliyor mu? Abi su içeriz, güzel olur. Evet, buradan bir Ender. Ender. Oğlum Supercell ne yaptın şu an ya? Niye sadece Ender geliyor birader? Abi beni peynir yemek zorunda bırakıyorsun. Bitireceğim peyniri ya. Hadi bismillah. Mücevher, bayağı bir mücevherimiz oldu ha. Şuradan 1000 güç puanı. Bir 1000 daha. Burada 1000 kredi var. Evet, bununla Sandy'yi en azından açabiliriz. Hadi Sandy gel bir su içeyim. Evet, gelmedi. Devam ediyorum. Tabii güzelmiş ama. Elhamdülillah. Güzel. Evet, Star hediyesinden devam ediyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi kardeşim destansın. Hadi. En azından kredi ver. Hadi. Kredi vermiyor, güç puanı veriyor ya. Evet, Sandy geliyor. Ve arkadaşlar Sandy'yi de açtık. Gel kardeşim. Sandy'miz geldi. Evet, devam ediyorum ben de. Hayatımda bu kadar üst üste peynir yedim mi bilmiyorum. Yani yarısı gitti. <laughs> Yarısı gitmedi. Kalın kısmı burası. Evet, Sandy'miz geldi. En azından su içebilme hakkımız var bu videoda. Şu an yeteri kadar susamadım. Mo'yu açalım. Evet Mo'cum canım benim. Haydi. Evet, buradan mücevher. Buradan da bir star hediyesi. Hadi. Hadi. Kardeşim ya gelmedi. Ve elmas, elmas ve bir elmas daha. Ben buradan bayağı bir görev yapıp burayı ilerletip biraz da para yatırıp ilerlemek istiyorum. Ancak Mo'yu çıkartabiliriz. Diğer türlü çıkartamayız. O yüzden birazdan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir gittim, görev yaptım ve gördüğünüz gibi 42'ye kadar geldim. Neredeyse bütün görevleri yaptım tabi. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Şuradan rozetimizi aldık. Ondan sonra da bir star hediyesi. Hadi kardeşim bir kredi bekliyoruz. Süper Ender. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Abi peynirimden yine bir ısırık aldım. Hatta bir ısırık daha aldım abi. Ve altınımız mücevher kardeşim. Ve sonra bir star hediyesi daha. Buradan hadi bir kredi ver be. Hadi bir kredi. Böyle 50 kredi bile versen yeter. Evet, buradan Mo için yaklaşıyoruz. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Yeni rozet. Ve bir star hediyesi daha. Evet, bu star hediyesinden sonra bir tane daha ısırmam lazım.
Evet, şöyle devam ediyorum. Altınlarımız bayağı bir hesapta zengin oldu. Mücevher ve bir star hediyesi daha. Bakalım hadi buradan bari gelecektim. Buradan da gelmedi. Ve bir ısırık daha. Abi bayağı bir yedim ya. Ve bir 100 kredi daha aldım. Bir 100 daha. Mo'ya yaklaşıyoruz. Derken bunu da açtım. Ve bir star hediyesi daha. Hadi kardeşim bir kredi ver be. Hadi. Vermiyorum. Evet taş. Bir taş daha. Derken kardeşim bayağı bir ilerledik. Ve bir star hediyesi daha. Basıyorum. Hadi kardeşim. Yok. Gerçekten çıkmıyor. Ve 1000 altın. Ve arkadaşlar bir star hediyesi daha açıyorum ve hızlıca peynirimden yiyorum bakalım. Karnım şişti mi? Karnım şişmedi de bayağı bir peynir yemiş oldum. Biliyorsunuz ben fazla yemek yiyebilen bir insanım. Ender, Ender ve hala Ender. Neyse. Sonra 10 elmas, bir 10 elmas daha, bir 10 elmas daha. Yani arkadaşlar 213 elmasımız var. Buradan alabiliyoruz mu? Aa, 263 elması ancak alabiliyormuşuz. Ulan be, kötü oldu. O zaman arkadaşlar ne yapalım? <laughs> Dükkana gelelim. Bayağı bir de elmasımız da yaklaşmış. Bir elmas bakalım. Supercell Store'da böyle bir 10 elmas hediyesi falan filan varsa alalım. 10 elmas ücretsiz. Çok iyi. Bunu aldım. Şöyle 10 elmas daha geldi. 223. Kaç istiyordun kardeşim? 63. Yani 40 elmas. Aga be. Neyse o zaman bir 200 TL çekelim. Ödememiz başarılı oldu. 8 elmas da ekstradan veriyor. Hatta şöyle yapabiliriz. Bunu çektik ya. 311 oldu. Buradan bir 30 daha verdim. Bir star hediyesi daha ve o arada arkadaşlar şuraya bak. Hadi kardeşim bir gizemli ver bari be. Lan efsanevi istemiyoruz artık. Neyse. Mücevher. Arkadaşlar bir 30 daha verirsem <laughs> patlarız. Bunu alamayız yani. Ama en kötü buradan çıkartıyoruz yani parayla çıkartıyoruz. Hızlı bir şekilde Moe'yi aldık. Moe bak peyniri seviyorsun diye senin için bir tane peynir ısıralım. Evet arkadaşlar bayağı bir peynir yiyelim. Yani bunu da yersem peynir komasına gireceğim herhalde. Moe'yu çıkartamadık diyebiliriz. Bu video biraz başarısız bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Artık bir sonraki videoya kalacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Hiç izlenmedi. Yani izlemenizi ben de tavsiye etmem. Yani dolandırıldım zaten. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.